Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugünleri hesap tanıtımı yapacağız. Sizin de böyle hesaplarınız olursa bize duyurun. Biz <clears throat> sizin hesaplarınızı tanıtak. Başlayaq hesap tanıtmağa. Adı Azın Qaradır və Rus serverdir. Birinci başlayaq Evo'lardan. Ben bilen beş tane Evo'su olmalıdır. Evet. M bin sekiz yüz seksen yedi üç seviye. <coughs> X M sekiz dört seviye. M bin on dört beş seviye. Bu M bin on dört en sevdiğim Evo'dur. M P kırk dört seviye. Scar dört seviye. Buradan giriyoruz silahlara. Tam sekiz tane silahı var. on bir tane A K'si. Oo, atölye A K. üç artı bir ben bilen. Ejderha da yakşı. İyidir. M bin on dört altı tane. Scar on bir tane. Groza dört tane. <clears throat> Famas dokuz tane. X M sekiz Evo beş tane. A doksan dört yedi tane. En yaxşı üstü A doksan dört'ten biri. Güllü A doksan dört. Plazma, bu plazma modlarla geliyor. Ee, yakınlarda plazma silahı deyəsən buraya gelecek. A U G, A U G değil silahtır. yedi tane. Parafal dört tane. Yal çapkını. Her daha yal çapkını diyende yal çapkını dizisi yanıma geliyor. G otuz altı üç tane. Nişancı tüfekler. S K S altı tane. O C V D. C V D dört tane. Ağaç kakan. Bu ağaç kakanı ben, ben bilen buna bir iki bin zat yatırmıştır elmas. beş tane. Aceştat beş tane. Gecek hafif, hafif makineleri. Makineli tüfekler. Çarıktım. M iki yüz kırk dokuz üç tane. M altmış üç tane. Kordisi iki tane. Hafif makineleri de o U M P en sevdiğim. on iki tane. M P beş. <clears throat> Ben bilen iki artı dört olmalı. Yoksa üç artı bir. sekiz tane V C S, iki tane M P kırk. O bu da iyi. dokuz tane. O bu kış diğer M P kırk altı yüz iki. P doksan beş tane. Bu silahlar esasen modlarda geliyor. Oldular bilir bunu. Burada var idi. Thompson beş tane. Vector dört tane. Mazon iki tane. Oy elimde. Bizon'da iki tane. Pompalara geldikte Evo M on dört yedi tane. Spas sekiz tane. M sekiz M sekiz yüz seksen yedi bir tane. Mag yedi beş tane. Şaşbozan iki tane. Dragon bir tane. Keskin nişancılar. A V M. Bu A V M de pis değil. üç tane. Kar doksan sekiz dört tane. M altmış iki B iki tane. M yirmi dört üç tane. Şifa bir tane. En güzel deseni bak gör hansıları getirmişler. Bu da yeni gelen silah, yani bu yakınlarda desen getirecekler. Tabancalar H U S B bir D Desert üç G on sekiz böyle. Yakına geldikçe tava on dört tane, pala on üç tane, beyzbol sopası on dört tane, katana altı tane. Güzel katanalar var. O tırpana bak. Yumruğa geldikte beş tane, bu da yeni gelen yumruklardan biri. El bombalarına geldikçe güzelim bu el bombalar var. El pastan tutmuş her şey. Oo, en son kademede veriyor bu. Bu da yeni gelen <clears throat> Royal Pass'ın. Bir de geçmişti buna. Bir beş yüze kadar elmas yatırmıştı benim. Bu da oo, bu buna geçmişti, bir bine yakın elmas yatırmıştım. Şimdi getirip atıblar mağazaya. Keçək kassaya. beş tane üçlük. Bu aranan sulu neonu. Bu, bu. Abiler ben hepsini gösteremeyeceğim. Ee, uzun olacak video yoksa. Ben gideyim, siz istediğiniz yerde durdurup bakarsınız. Dur ben böyle edeyim. Esaslarına bakacağım.
Özünüz nə istəsəniz durdurup bakarsınız. Bu da yaxşı köynəkdən bu getirirlər F F jetonuyla. Bu M yüz seksen yedinin, M seksen yedinin bu. Bu sakal da var. Bazı. <laughs> üç artı bir şablon. Joker doğru. Evet arkadaşlar. Böyle hesaplarınız varsa bize diyebilirsiniz. Hesap tanıtımı yapalım. Bu ne lan? Bunu bilen varsa yorumlara yazsın. Bu kaçıncı sezon gelmiş? Vay. İstediğiniz yerde de saklayıp bakabilirsiniz. Burada köhne, köhne çok köhne yok. Elitlerden. Bunlar da böyle. Bu da iyi. O bu forma var ya. Bu çok güzel. Bunun obrisi var ya, bu da ondan da güzel. Üreyli şal var, ipli şal var vesaire böyle var. Harca isteseniz durdurup bakarsınız bir önemli bir şey görseniz. Bu da var mı? O bunu oldular bir o. Kesik ifadelerle. Bir lobiye geliş o kobradan var ya. Bu orada. Sanora boy. Bu da kobradan. Abiler bir dakika kombini değişip geliyor. Geldim abiler. Ha, bu ikisiyle kobraya ait. Bu da old ifalerden biri. Bayrak. Bunlar esasen YouTuber'lar çekiyor. Vay, bunu da oldular hatırlar.
Pozit, yetenek görünümüne geç. Koleksiyon. Koleksiyonu da iyiler var ya. Bu X M sekizin ben biliyorum. Bu da kitabın. Alevli kanatlar, uçak motoru. Bunlar da motor. Araçlar da böyle. Bu da iki bin yirmi birde O M P'nin aracı. <coughs> Profillerde hiçbir otuz günlük gelmiş diyor. Geçelim diğerine. Sağ olun abiler. Kendinize iyi bakın. Videomuz buradan. <coughs> Kanala abone olup videoyu beğenmeyi de unutmayın.